But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is
Dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben Gezgin Şef Birol, kanalıma, yoluma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür ben de iyiyim. Arkadaşım da çok iyi. Bugün neredeyiz? Alaçatı'dayız. Alaçatı'ya geldik. Çeşme Alaçatı'yı.
Yer değirmenleri.
Yer değirmenlerin buradayız. Kafede oturuyoruz. Belediye çay bahçesi bu. Çayın tanesi kırk lira, değil mi?
Ha.
kırk lira tanesi arkadaşlar belediye çay bahçesinde.
Aynen.
Eğer aşağıda otursanız daha fazla.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun. Şimdi ne diyecektik? Ee, geçen bir ay önce Urla'ya gitmiştik. Urla'da bir emeklimizi gezdirdik. Orada ben dedim hani arayın ben sizi gezdireyim emekliler falan filan. O anda abimiz bana yazdı güzel. Bugün buluştuk. Aldım onu İzmir'den Alaçatı'ya getirdim. Bugün gezdireceğim, dolaştıracağım onu, değil mi abi?
Evet, sağ olsun Birol şefim.
Evet. Emekli misiniz? Emeklisiniz.
Emekliyim, emekliyim.
Emekli. Ama arkadaşlar muhakkak emekli olmak lazım. Bir de şu var. dört kişiyi abone yapıyorsunuz benim kanalı. Bir de paylaşıyorsunuz. Instagram olsun, YouTube, YouTube olsun. Benim kanalı paylaşıyorsunuz. dört tane abone, bir paylaşım. Abi de onu yaptı sağ olsun. dört kişiyi abone yaptırdı.
Ee, faydalanmak için böyle promosyon kurguladı Birol şefim.
Tabii faydalanmak için. Yani.
Güzel bir yöntem, güzel bir yöntem.
Güzel bir şey değil mi yani? Hem dedim emekliler gezsin, dolaşsın.
Gayet güzel.
Biliyorsun hayat pahalılığı, yani emekliler evlerinden adım atamıyorlar.
Evet. Bir nevi dayanışma.
Dayanışma olsun diye.
Dayanışma.
Eğer siz de emekliyseniz dört kişiyi abone yapın bana. Kanalımı paylaşın ve bana yazın. Ben sizi kapının önünden alacağım. Ama İzmir'de oturmak şartıyla.
Evet.
Ama erkek olsun hemen kadın fark etmez.
Evet.
Emekli olsun yeter. Ee, ne diyecektik abi? Emeklisin.
Evet şefim, emekliyiz.
Ee, bir iş yapıyor musun?
Ee, yapıyorum, ek bir iş yapıyorum. Ona da yeni başladık.
İstersen bir anlat kısaca.
Evet, e, bu e, şu anda sağlık sektöründe Vücudun dengesini korumak için e, alınan gıda takviyeleriyle ilgili.
Evet.
Vücudun dengesini sağlamak için e, yeni teknoloji transdermal deri yoluyla emülasyon, e, vücudun sağlıklı, zinde olabilmesi için, evet.
Evet. Ha, ben bunu görmüştüm, böyle yara bantı gibi yapıştırıyorsunuz. Değil mi?
Aynen e, o, o bantlar ileri teknoloji ürünü.
Onun gibi değil mi? Ha.
İçerisinde e, bandına göre işte kolajen, e, kalsiyum, potasyum olan çeşitli ürünler var. E, bunları e, kişinin e, vücudundaki belirli yerlerine yapıştırdığı zaman vücudun dengesini, sağlığını koruyor.
Evet. <clears throat>
O zaman da hastalıklar olmuyor.
Evet.
E, durum böyle.
Böyle. E şimdi
E, ofisimiz var, uluslararası bir şirket. E, İzmir'de, evet İzmir'de ofisimiz var.
İzmir'de değil mi? İzmir'de.
E, isteyen arkadaşlara e, kanaldan ulaşarak tavsiye nasıl yapalım?
Şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. E, isteyen, eğer isterseniz herhangi vücudunuzda ağrı bilmem ne varsa değil mi?
Tabii her ne olursa karaciğer yağlanmasıyla ilgili dizlerle aynı, aynen, aynen diz ağrısı, baş ağrısı, migren, e, her türlü vücut, aynen vücuttaki bütün dengesizlikleri koruma amaçlı vücuttaki gıda takviyelerini düzenlediği zaman e, zaten rahatsızlık kendiliğinden sona eriyor.
Siz ha, siz bana ulaşın, ben abinin telefonu veririm. Diz ağrısı falan değil mi? Baş ağrısı, migren, sir, sinüzit, sinüzit de yani. Evet. Evet. Tabii tabii.
Olay böyle.
O zaman şöyle yapalım sevgili dostlar. Siz bana yazın, ben de abinin telefon numarasını vereyim size. Siz irtibata geçersiniz, birebir muhabbet edersiniz.
Aynen. Birebir takibini yaparız, e, rahatsız olan kişileri.
Yaparsın. Evet, tabii tabii.
Ayrıca ek iş imkanı olarak da çevresine bu ürünleri tavsiye edecek kişiler olursa bir organizasyon, bağımsız iş ortaklığıyla ekibimizle birlikte çalışabiliriz.
Ha, o zaman konuşursunuz.
E, aynen onu ofisimize de davet ederiz.
Tabii.
E, bu tür çalışma niyeti olan arkadaşlara da yardımcı olmaya çalışırız.
Tamam. Oldu. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Şimdi biz Alaçatı'yı gezeceğiz, dolaşacağız. Bir şeyler bulursak ucuz yolu, emekli işi yani. Yeriz değil mi?
Evet.
Geçen şeyde Urla'da ekmek arası altmış lira yemiştik sardalya. İyi ucuzdu yani, altmış lira, iki kişi yüz yirmi lira.
Bedava. Böyle bir yerde bedava.
Bedava da gel. Ama burada bulacağımızı sanmıyorum yani.
Zannediyorum. Ben de zannetmiyorum.
Şimdi Alaçatı evlerini çekeceğiz. Çarşısını çekeceğiz. Bugün pazarı varmış galiba, halk pazarı. Onu çekeceğiz. Böyle size Alaçatı'yı göstereceğim güzelce. Evet Ethem abicim, nasıl, mutlu musun Ethem abi?
Çok harika. Harika sayende.
Bir emekli olarak mutlu musun?
O, mutlu olunmaz mı? Sayende buraya geldik. Ben Alaçatı'yı senelerdir görmüyordum.
Hani evden çıkamıyor muydun şeysizlikten?
Ee, kesinlikle, kesinlikle.
Hani ya
Yani emeklilerimizin hali perişan.
arkadaşlar ben söylüyorum size.
Şeyde e, bedava ücretsiz tuvalet arıyor <laughs> parklarda otururken.
Ya değil mi? <laughs>
Biz Alaçatı'ya geldik turizm bölgesine.
Şimdi tuvalet var dedi ama ben kafama da hemen soru işareti.
<laughs> Evet.
Kaç para acaba şimdi tuvalet?
Evet, evet.
Aşağıda dedi ya.
Şimdi bakarız oraya bir şekilde. O önemli değil. <laughs> Yeter ki bulalım.
Evet. Arkadaşlar biz gezmeye devam edeceğiz.
Evet.
Buranın işte pazarı var bugün. Evlerini çekeceğiz. Değirmenleri çekeceğiz. Hadi şimdi Alasmalı'da görüşmek üzere. Bye. Hadi Ethem abicim.
Görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.
Evet dostlar. Ne sokağıydı bu?
Vallahi bilmiyorum.
Me- Meyhaneler sokağı.
<laughs>
Arkadaşlar tostçular, meyhaneciler, herkes burada yani. Abimizle beraber geziyoruz. Nasıl abi, memnun musun dolaşmaktan?
Felaket. Gözüm gönlüm açıldı.
Ha?
Gözüm gönlüm açıldı evde.
Hakikaten ya. Kaç senedir evden çıkmıyorsun?
Evde yani bizim ayda bir sefer ya ayda üç beş seferden fazla çıkamıyoruz biz evden dışarı.
Hadi ya. E bakkala çakala çıkmıyor mu abi, korkuyor mu?
Yani o, o ayrı. Gezme amaçlı diyorsan, gezme amaçlı diyorsan e, yani bizim ayda bir kez ya da iki kez ancak çıkabildiğimiz bir durum.
Ha. Ha, gezdi amaçlı, evet. Evet. Yani ne yapacaksın? Allah yardım etsin, emekli.
Evet.
Gerçi ben de emekliyim ama yani böyle durumlar.
Evet.
Güzel be Alaçatı sokakları. Ha, değil mi abi? Beğendin değil mi?
Çok çok güzel, harika. Yani ben e, buranın bu kadar daha böyle gelişmiş olduğunu dediğim gibi seneler sonra görüyorum.
Memnunsun. Ha. Doğru.
E, aşağı yukarı köy gibi bir yerdi kaç yirmi sene önce falan.
Sen bilirsin yani, doğru. Ben de on sene Almanya'da yaşadım. Ben pek bilmiyorum buraları. Geldim birkaç sefer de.
Şu <clears throat> sokakların dizaynı falan çok güzel olmuş.
Evet.
E, Arnavut kaldırımı olarak güzelleştirmişler.
Evet. Şurada Erdal Usta dondurmacısı var.
Evet. Evet.
Bir topu altmış lira. altmış lira. Sence nasıl?
İzmir'den farkı yok, aynı.
Aynı değil mi? İzmir'de de aynı.
<clears throat> Yani bazı kalemlerde e, pek turistik bölge olmasına rağmen e, çok pahalı değil.
Ha. Doğru. Doğru.
Ama çoğu kalemlerde de pahalı.
Aynı. Evet.
Çeşitlerde. Şuradan.
Arkadaşlar şöyle Alaçatı Pazar Yeri Cami. Şurası. Kiliseden dönme herhalde. Öyle gözüküyor.
Kaç? iki yüz mü?
iki yüz abi.
İncir?
Terse bak, seçebilirsin.
Güzel farklı herhalde ya. Yani az falan alsak kızmazsın değil mi?
Şunlar ne kadar abi? Onlar da mı aynı?
Az alsak bak eriklerden
Şu yüz elli, yüz elli lira bu.
yüz elli lira mı? Bak şu yüz ellimiş.
Şu ufaklar yüz elli lira.
onu yarım kilo yapabilir misin? Yarım kilo yap da hadi alalım, tadına bakalım ya. Emeklilikte her şeye hasret gittik değil mi abi?
Ya yiyemiyoruz.
Oldu mu kilo acaba?
Abi, abi ne aldın?
Buyurunuz büro şefim.
Ne bu? İncir.
Bu incir diyorlar buna. <laughs> Başka bir adı var mı bilmiyorum ben.
Ee, evet, iki yüz verdim.
Ne kadar aldı? Ne kadar bu? Yarım kilo mu abi?
Yarım kilo abi <clears throat> yetmiş beş lira.
Ne kadar tuttu?
Biz yine ucuz tarafından aldık.
Yet Ha, seçmece yani.
Seçmece ne? Daha kalitesiz ikinci.
Küçük olduğu için. İkinci kalite.
İkinci kalite aldık biz.
Hayırlısı abi. Hadi sağ ol.
Tamam mı abi? Biz yüksek kalite.
Ama tadı nasıl? Tadı?
Valla olgunlarını koysa güzel olacaktı ama biraz daha tam olgun olmadığı için yok, yok ben severim.
Abi yavaş yavaş şey miden oturmasın sonra pahalı ya.
Benim mide çok sağlam. Çöp kutusu gibi. <laughs> Ne bulursan at.
Hadi ya. İyi, güzel.
Hayır. Yaprak sarması ne kadar abim kilosu? üç.
üç yüz lira.
üç yüz. Olmuşu orada var, salamura. O da beş yüz. Bak bu farklı kurulmuş hazır.
Farklı evet. Güzel ama. Arkadaşlar şöyle fiyatları vereyim size. Bakarsınız.
Limon yüz seksen.
yüz seksen kilo aynen.
Ucuz vallahi.
Ucuz biraz. Evet.
Yani böyle bir turizm bölgesinde.
Tam tam şimdi limonata yapma zamanı.
Evet.
Bol bol yapın.
Patlıcan tarla yerli.
Güzel.
Yerli. Güzel ama hakiki doğal bak.
Ne kadar kilosu?
Organik kilo. Kilo kırk lira.
Sadece hayvan gübresi doldur.
Hmm, çok güzel ya. Yani burada yaşasak gezmeye geldik. Ee, şöyle pazarı görelim yöresel ürünleri diye. Vallahi güzel.
Bu sene piyasa
Bozuk. Daha da kötüye gidecek ama. Daha da kötüye gidecek.
neyse biz burada altmış yetmiş kasa domates satıyorduk. Şimdi yirmi yirmi beş öncesi.
Aynen doğru söylüyorsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi.
Bol kazançlar.
Allah razı olsun. Sağ ol abim.
Yarım kilosu değil mi abi?
Etiketler kilo. Bizde yarım kilo yok.
He.
Kilo abi olur mu yarım kilo?
Kilo.
Ben dedim yarım kilosu mu acaba yüz yirmi? <laughs> Yani güzel. Değil mi?
Peki
Hayırlı işler abi. Bak bamyanın, bamyanın güzeli.
He dedim ya.
Kilo iki yüz.
iki yüz lira kilosu.
Çok güzel.
Ama o yüz, yüz lira bak.
O biraz daha büyümüş. Büyük. Artık şey olmuş yani.
Abi fasulye ne kadardı? O da yüz lira.
Güzel mi?
Nasıl abi fiyatları buldun bir emekli olarak?
Abi bize göre pahalı.
Abi daha ne olsun yüz lira ya.
Ama e, ama yani şimdi turizm bölgesinde yine bu şekilde fiyatların olması uygun.
Ha, anladım.
E, yani aş, aşağı yukarı evet.
Hani Al Alaçatı'ya göre normal.
İzmir'de de aşağı yukarı aynı. Karpuz on beş kilo. Yani İzmir'e İzmir'e e, kırk ağaç değil.
kırk aç mı?
Buranın değil mi? Kavunlar e, kavunlar Çeşme'nin evet. E, ama İzmir'e göre pahalı tabii. Kavun karpuz İzmir'e göre pahalı. Yani İzmir'de şöyle bir e, karpuzu altmışa falan alırsın. altmış T L'ye. Evet.
Abi normal, burası Alaçatı canım.
Normal ama.
Herhalde.
Normal, normal tabii. Normal. Neyse, hayırlı işleriniz olsun.
Arkadaşlar şimdi sokağa girdik. Alaçatı'nın evlerini gezmeden önce bir pazarı bir değerlendirelim emeklimizden.
Valla pazar e, Türkiye'nin çoğu yerindeki gibi aynı bence.
Nasıl abi?
Çok farklı değil.
Aynı fiyatlar değil mi?
E, fiyatlar aynı. Buranın biraz turizm bölgesi olduğu için ufak tefek bazı şeylerde biraz farklı farklı.
Biraz. Evet. Mesela mesela limon gibi iki yüz lira. Gerçi her yerde aynı da.
Evet, evet, evet. Bir de burada yetişenlerde biraz e, daha uygunluk var.
Ha, farklı, uygun var, doğru.
Onun dışında da pek bir fark yok. Hemen hemen İzmir'e yakın yani.
Yok değil mi? Yani emekli burada yaşayabilir mi?
Yok, imkansız.
Zor değil mi? Bir de kira mira.
Yani evi evi olmadıktan sonra burada yaşaması mümkün değil.
Zor, zor. Teşekkür abi.
Mümkün değil.
Şimdi başlayalım gezmeye.
Ben teşekkür ediyorum.
Aslında şu cumbul evler var ya.
Evet.
Normalde bunlar Gir Girit evleri diye geçiyor.
Aynen.
Çünkü Girit'e ben de gittim.
Ee, ben ben Girit'e gitmedim ama e, hep öyle olduğu görülüyor.
Ben gittim. Evet. Şöyle cum, cumbul evler vardı yani.
Evet.
Ekseri Girit evleri diyorlar bunlara.
Ama bu, bunlar e, bizim Anadolu'da da var. Yani bu tür evler.
Var var canım. Mesela şeyde var.
Anadolu'da da var.
Bolu tarafında falan.
Aynen.
Oralarda var.
Safranbolu.
Ha, Safranbolu'da var.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir sokakmış değil mi abi?
Çok. E, zannediyorum Alaçatı'nın merkezi, eski kurulum yerleri.
Merkezinde. Tabii tabii tabii. Harika. Arkadaşlar gezerken şöyle bir eve denk geldik. Bu da Girit evlerine benziyor. Gördüğünüz gibi. Harika. Evet, şu üstte hemen, o da eski. Dostlar bir sokağa daha girdik. Gördüğünüz gibi evler harika. Sıralanmışlar böyle. Sıra boyu gidiyorlar. Cumbolu evler. Güzel. Çok beğendim yani. <laughs> Evet dostlar, bir sokağa daha girdik. Gerçekten harika taş evler var. Orijinal. Bu evler savaş zamanında Rumların.
Aynen.
Onu da anlatalım istersen.
Mübadele dolayısıyla bırakıp, yani bu eski mübadele dönemiyle, yani e, gönderilme sebebiyle boş kalmış.
Nasıl abi? Ha. Anladım.
Sonra bizim Türkler gelmiş, yerleşmiş buralara.
Ama değiş tokuş olmuş ama.
Değiş tokuş olmuş tabii, artık ne kadar kim kime tazminat ödedi, e, kim kimden ne aldı verdi onu bilemiyor.
Yani ne kadar devlet devletler arası.
Onlar devlet devletler arası bir hukuk, onu bilemeyiz.
Evet.
O an için ne yaşandı, ne oldu e, bilemiyoruz tabii ki ama tamamen Rumlardan kalma evler.
Evet. Yani. Hmm. Şöyle bakalım güzelce. Evet. Göründüğü gibi.
Harika. Karşıdaki zaten kilise belli ama camiye çevrilmişler.
Evet, camiye çevrilmiş.
İstersen bir dolaşalım içini.
E, dolaşalım. E, evet, tamam.
Ben de merak ettim. Bir dolaşalım içini.
Minare yapmışlar, camiye çevirmişler.
Ha, evet, evet. Arkadaşlar bu kilise camiye çevrilmişler. Biraz sonra dolaşacağız. Ha, aklıma geldi abi. Sen biraz önce tuvalete gittin. Fiyat neydi?
yirmi T L.
Kaç?
<laughs> yirmi T L.
İnanmıyorum. Bu ne ya?
Abi, evet.
Bir çiş ya.
İster, istersen yap, istersen <laughs> yapma abi. yirmi.
Büyük küçük fark ediyor mu?
Küçük, yok fark etmiyor, fark etmiyor, fark etmiyor, fark etmiyor.
Büyük küçük fark etmiyor. Hay Allah. Ne bu abi ya?
Yani abi, evet.
Soygunculuk bu ya. Emekliyiz biz yani.
Abi yersen bu memlekette böyle durumlar.
Aslında emekliyim diyecek, biraz indirim yapması lazım.
<laughs> Yok. Emekliye hiçbir yerde öyle bir hak vermiyorlar abi.
Allah. Pasaportta da yok.
<laughs> Pasaportta da yok.
İyi, hayırlısı.
Hayırlısı.
Evet, Alaçatı Camii'ye geldik. Kiliseden bozma. İçerisine bir bakalım nasılmış. Evet, kapıyı girdik, açtık. Bismillah.
Şey varsa dışarıda bak.
Yok. Arkadaşlar caminin içine girdik. Şöyle dolaşıyoruz. Bu taraf kapalı. Nedense. Evet. Belli ya zaten, değil mi?
Görüyor musun dizaynı?
Ama kiliseden şey olma.
Serbest değil mi şey görüntü almak?
Ha. Evet, şöyle girdik. Ya, Rumlardan kalma bir Ortodoks kilisesi ama camiye çevrilmiş. Böyle.
İç yapısı bile iç yapısı bile bir tam bir kiliseye yönelik dizayn edilmiş sonradan.
İç yapısı, bir mimariyesi. Evet. iki, dört, altı, aşağı yukarı on iki kolonun üstüne oturtulmuş. İstersen bir de perdenin arkasına bakalım mı?
Ora e, ayrı bir bölme kadınlar için zannediyorum.
Ha, bir bakalım.
E, Hristiyanlığa ait, e, Hristiyanlığa ait e, görseller.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi görseller böyle Hristiyanlığa ait şeyler var.
Evet. Aynen.
Aynen sütunlar falan belli yani. Şöyle bir boydan boya çekeyim ki görülsün.
Bak şu görüntüleri e, almaya çalış. Gayet hakikaten çok güzel, harika.
Hmm, evet. Ama istrabroz yok değil mi? İstrabroz. İstavroz yok. Bir de şuraya bakalım neymiş burası da.
Bura ayin yapılan bir
Ayin zaten burası, ayin yapılan yer belli. Şöyle kapatmışlar arkadaşlar yani şey olmasın diye.
Evet.
Tabii mimariyi bozmasın diye. Bozulmaz mimari çünkü çok değerli.
Evet. Yani kilise olarak hizmet veren kısmı kapatmışlar perdeyle, cami olarak faaliyete geçmiş.
Evet. Evet. Şöyle.
Faaliyet.
Nasıl sen bu düşünce iyi mi abi?
Valla ben ben bir yorum yapamıyorum.
İyi bence. Hani iyi, iyi ki
Yani tapına şey olarak, bina olarak çok güzel, harika.
iyi, iyi ki yıkmamışlar yani.
Yani ben öyle diyorum, evet.
Ben zaten yıkmıyorlar da.
<laughs> Evet.
Evet.
Biraz da yıkılamaz bu tür şeylere el uzatmak zor.
Tabii. Ama perde iyi olmuş.
Evet, evet.
Evet. Hadi çıkalım.
Yani bunlar uluslararası e, şeye girdiği için, anlaşmaya girdiği için e, öyle bir durum yapamazlar yani.
Tabii anlaşma var. Tabii. Güzel bak, mi, mihberi falan şey e, gül ağacından.
Evet. Onlar sonradan e, camiye çevrilirken işte e, e, mihrap, mihrabı bunları.
Sonradan koyulmuş değil mi? Tabii tabii. İki katlı zaten gördüğünüz gibi.
Evet. Aynen.
Yukarısı da var.
Üst kat kadınlara ait.
Tabii. Hadi çıkalım.
Tamam.
Abi bu ne böyle ya?
Vallahi niye ben kaplumbağa, kaplumbağaya benziyor ama yani motor da e, nasıl bir motor abi bu ya?
Bir bakma yanlış mı? <laughs> Motor bu ya. Harika yani. Çok güzel yapmışlar ya.
Evet. Yani e, bak şeyli plaka da.
Harika. Ha plakalı ya.
Evet.
Evet, hoş geldiniz. Sağ olun abi. Burası Alaçatı. Evet arkadaşlar şöyle dönerciye geldik. Kokoreç var, köfte var, tavuk var. Emeklimiz de burada oturuyor. Nasılsın abi? Nasıl? Memnun musun?
Çok teşekkür ediyorum. Sayende güzel bir gün geçiriyoruz.
Evet.
E, her şey güzel, harika.
İyi. Ne yiyeceksin?
Ekmek arası söyledik ya.
Tavuk değil mi? Ekmek arası. Güzel bir döner yiyelim.
Tavuk, evet. Güzel. Yanında ayran olsun.
Ayran harika.
Aynen, tamam abi.
Arkadaşlar şimdi içeri girelim. Şöyle kokoreç var. Yarım ekmek üç yüz lira. Çeyrek yerseniz iki yüz lira. Yeni koydu akşamlık. E, Mehmet abi nasılsın?
Vallahi bir oldu. Çalışıyoruz be, ne yapacaksın ya?
Sıcak değil mi?
Sorma ya.
Evet dostlar, güzel bir mekana geldik. Alaçatı'dayız. Şöyle ekmek arası ucuz yollu. Emekli işi değil mi abi?
Emekli işi.
Emekli işi yiyoruz. Ondan sonra ha yani yemiyoruz ama yerken de tavuk döner, İskender döner gibi hayal, hayal ediyoruz yani.
İskender döner yiyemiyoruz. Niyetine, niyetine yiyoruz.
Evet.
O niyete yiyoruz.
Nasıl, mutlu musun abi? Nasıl durum?
Çok mutluyuz. Bu kadar şeyler bizi mutlu ediyor.
Evet.
Çünkü bizim fazla büyük beklentilerimiz yok.
Evet, evet.
Ee, doğal ortamlar bizi her zaman mutlu ediyor.
Doğru, doğru. İstersen bir ısırık al, bakalım tadı nasılmış. İyi değil mi yani?
Harika.
Güzel, lezzetli.
İşte köfteler çok güzel.
Ben bu ustayı elli kırk senedir tanıyorum.
Aynen.
Arkadaşlar bir de ben bir tadına bakayım. Gerçekten harika bir tadı var dönerin. Ben dönerde böyle ekmek arası yürüyor ya.
Evet.
Ekmeğe önem veriyorum. Ekmek yumuşak olacak, sıcak olacak.
Evet. Sünger.
Gerçekten.
İkisi kaç para ya da tanesi kaç para?
Şimdi İzmir'le pek farkı yok gibi zannedersem.
He.
Yani e, şimdi orada da bunu belki yüz elliye falan olmadı iki yüze yersin. Ama burada da yüz elli zannedersem öyle.
Arkadaşlar yüz elli. Arkadaşlar yarım ekmek yersiniz. Alaçatı burası yüz elli lira.
Evet. Evet.
Ayran bilmiyorum. Ayran herhalde yirmi beş otuz lira, kırk lira diyelim, kırk lira diyelim.
kırk. kırk doğru.
Yani bir yarım ekmek, bir ayran iki yüz lira mal oluyor size şu an.
Aynen. Geçmişe göre çok pahalı.
Geçmişe göre çok pahalı ama ama Alaçatı'ya göre çok, çok ucuz yani.
Yani mesela evet. Çok değil. Şurada belki bir buçuk yıl, iki yıl öncesine kadar e, bu yarım ekmeği otuz beş T L'ye yiyebilirdik.
Evet. otuz lira, otuz beş lira.
otuz otuz beş liraya yiyebilirdik.
Hatta yirmi lira vardı, şüpheleniyorduk acaba bu kuş eti mi falan diyorduk.
Evet. Evet. Yani biz o zaman yediğimiz e, otuz beş liraya bir ekmek arasını şimdi kaç katı fazla oluyor? üç, altı kat fazla yiyoruz iki yıl sonra.
Oo. Tamam tamam.
Yani bu da ekonominin ne noktaya geldiğini gösteriyor.
Tabii.
Evet. Ama bunu maalesef anlatamıyorsun başkalarına, bazılarına. Adam diyor ki ne var ekonomide diyor, her şey çok güzel diyor.
Ama bazıları öyle diyor. Niye öyle?
Yani e, yani bilemiyorum işte nasıl düşünüyor, nasıl bir kafa. Uzaydan mı geldiler? Türkiye'de yaşamıyorlar mı?
Vallahi öyle diyorlar.
Gelecek mi parası yemediler mi? Geçen sene öyle piyasa çıkar.
Hani ülkede evin olsa bile, kira vermemişsin olsa bile gene iki kişi, bir de çocuğun olur herhalde.
Evet.
Yani vardır muhakkak. Üç kişi zor ha bir emekli maaşına yani. Böyle yapalım. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyeceğiz. Bize afiyet olsun.
Tamam.
Burada kapanış yapalım.
Yapalım.
Nasıl, memnun ayrıldın mı abi?
Çok güzel. Akşama, rahat, akşama rahat uyuruz abi.
Her, her zaman bana alo de, ben seni gezdiririm istediğin yere.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bu kadar.
Bundan sonra beraberliğimiz devam edecek.
Ha. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Almanya, Fransa'ya, bütün dünyaya selamlar. Guten Abend, guten Morgen, good night. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Değil mi? Abone.
Aynen, aynen.
Bye.
Biraz desteklerinizi rica ediyoruz.
Bir iki omuz atın yeter.
Aynen.
Bye.